Tabii İran'ın Suriye'de çok ciddi bir Şiileştirme politikası var. Bu bakımdan acaba, tabii Türkiye'nin de yaptığı hekime faaliyetler var. Özellikle Fırat Kalkanı bölgesinde, Zeytin Dalı Harekatı bölgesinde. Bu bakımdan acaba biraz eksik mi kalıyoruz?
Yani şöyle, dün bir yazı yazdım ben. O yazıda hedefsizlik diye bir yazıydı gazetede. Şunu söylemeye çalıştım. Şimdi Orta Doğu coğrafyasında toplumları böyle ateşleyecek bir ideolojik bir şeyiniz yoksa motorunuz, yolda kalıyorsunuz tabiri caizse. Bugün mesela ben düşünüyorum. Şimdi İsrail'in elinde Siyonizm var. İran'ın elinde Şiilik var. Peki bölgenin Sünni ülkelerinin elinde ne var mesela? Hani kitlelerini harekete geçirecek, kitlelerini motor olacak, gerekirse uğrunda ölmelerini sağlayacak. Şimdi mesela Arap dünyasında işte bu ihvan çizgisi öyle böyle nasıl bakıyorsak bakalım nihayetinde bir motordu. Yani ideolojik anlamda. Boğdular, siyasal İslam dediler, bilmem ne dediler. Yerine mesela şeyi koymaya çalışıyorlar işte ekonomik refah, siyasi istikrar, Batı ile yakınlaşma. Olmayacak. Bunlar olmaz yani böyle bir coğrafyada. Yani şimdi Batı ile istikrar, Batı ile birlikte yaşama ya da ekonomik istikrar diyor mesela Birleşik Arap Emirlikleri. Bunu İsrail'le barış yaparak çözmeye çalışıyor mesela. Nasıl olacak yani neyin yerine neyi ikame ediyorsun? Ama İran ne yapıyor? Afganistan'dan, Pakistan'dan, işte coğrafyanın farklı yerlerinden Seyyide Zeynep'in türbesi tehlikede diye mesela sadece o sloganla on binlerce savaşçı Suriye'ye akıttı mesela. Düşününce şimdi sadece ideolojik bir şeyle böyle hani bir ateşle işin tabi bu yönü. Bir taraftan mesela Suudi Arabistan'da işte yani bütün aşırılık ve sapkınlıkları işte Vehhabilik diye bir şey vardı. Mesela şimdi son 2 sene, 3 senedir Muhammed Bin Selman ondan da kurtulmaya çalışıyor şimdi. Şimdi yerine ne koyuyorlar? Yerine Riyad'da mesela konserleri koyuyorlar mesela. Toplumun önüne bir hedef olarak batılılaşmayı koyuyor. Daha fazla açılmayı koyuyor. Ne olacak yani? Şimdi ne kazanacaksın bunun karşılığında? Hiç. Şimdi işin bu yönünü düşündüğümüzde Şiilik hakikaten coğrafyada çok itici bir güç. Yani ve bizim yani ehli sünnet olarak, Sünni coğrafya olarak genel anlamda buradan özellikle Türkiye'den bakınca sahadaki etkisini çok algılayamadığımız bir güç. Yani biz diyoruz ya ne olacak canım işte hani onlar öyle bunlar böyle falan. Ama karşı tarafta başka türlü bakıyor meseleye. Mesela Suriye'de işte kitapta da örneklerini verdim. Önceki yüzyıllarda bu derecede bilinmeyen birçok böyle mezar, ziyaret, mezar bu arada Arapça ziyaret yeri demek hani tam da şeyiyle. Şu anda İran'ın böyle ideolojik hedefi haline gelmiş durumda. Ve çok açık bir şekilde şu anda İranlı vaizler, Şii vaizler diyorlar ki Ehli Beyt'in sevgisini ve gücünü ve işte devletini Emevilerin başkentinde ihya edeceğiz. Emevilerin başkenti dediği Şam ve her sene mesela çok bana enteresan geliyor. Hazreti Hüseyin'in şehadet yıl dönümünde işte Kerbela hadisinin olduğu şeyde yıl dönümünde 10 Aşura gününde 10 Muharrem gününde Öyle bir retorik gelişiyor ki İran cephesinden bize doğru. Sanki Hazreti Hüseyin'i Sünniler şehit etmiş. Yani Sünni çoğunluk. Biz de her sene kendimizi böyle bir daha, hayır biz de çok seviyoruz ya, nasıl şehit ederiz? Hüseyin bizim de canımız falan demek zorunda kalıyoruz. Mesela İslam dünyasında yani İran dışında hiçbir Sünni coğrafyada ben sen de yani bu tanıklama ne dersin bilmiyorum. Kerbela ile ilgili özel cuma hutbesi bilmiyorum. O Türkiye'de yapıyoruz. Neden? Çünkü şey gibi böyle hani söylemezsek şimdi onlar bizi hani ehli sünnet, ehli beyt düşmanı zanneder. Ya zannedecek diye bir şey yok. Zaten seni oraya sıkıştırmaya çalışıyor Şii retorik sürekli olarak. İşin bu yönü var. İşte sahada tabii Suriye'de fiili olarak ortaya çıkan bir durum var. Belki Arap Baharı dediğimiz bu sürecin en keskin sonucu Suriye açısından, Suriye ölçeğinde İran'ın Suriye'ye çok ciddi bir şekilde yerleşmesi oldu. Önceden sadece siyasal etki, çok kısıtlı bir askeri, şu an askeri gücü de var, ideolojik gücü de var. Şimdi mesela Halep boşaldı. Halep'e mesela ne koyacaklar? Halep'teki o asırlardır, yüzyıllardır orada bulunan işte vakıfların, eserlerin, medreselerin yerine mesela. İşte sen de takip ettin, Suriye müftülüğü kaldırıldı mesela, ilga edildi. Yerine üçte biri Şiilerden oluşan bir heyet getirdiler. Bütün Suriye'deki vakıflarla ilgili, medreselerle ilgili, arazilerle ilgili, dini hayatla ilgili her şeyi o üçte biri Şii olan o kurul verecek. Üçte biri Şii derken Suriye'nin yüzde kaçı Şiiydi acaba? Ülkenin bütün dini umurunu deruhte edecek grubun üçte biri Şii oldu mesela. Şimdi bundan sonra tabii Suriye'de böyle bir şey de başlıyor.